Hepinize merhaba canlarım, canım ablalarım, arkadaşlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Size şöyle bir güllerle, çiçeklerle açılış yapayım dedim. Şunları görünce aklıma vallahi siz geldiniz. Hemen kamerayı elime aldım. Şunların güzelliğine bakar mısınız canlarım ya? Uf, pembe gönlüm sende. Her biri harika yani, birbirinden güzel. Şuna bakın. Pembeye bakın. Sarı kırmızı Galatasaraylılara gelsin bu da. <laughs> Bakın mor da var burada. Ya çok güzeller, çok. Hele hele şuna bakın. Kocaman bir papatya. Kameradan çok belli değil ama çok çok büyük. Bakın bu küçüğü, o büyüğü.
Şu ellerine de faydalıymış kuzum be. Aha şunun yaprağı. Sardın ya.
Anne YouTube'a video çekiyorum.
Tamam olsun.
Bunlar da pembiş pembiş.
Aa bunları eline süreceğiz.
Şurada bir de kırmızı gül var. Açıyor bu. Şunlar açmış. Şuralar hep dolu. Sarılar. Her renk var. Her çeşit var vallahi çiçek. Burası biliyorsunuz eski çalıştığımız yer. Sefa sitesi canlarım. Ee, yürüyerek yürüyerek geliyoruz annemle.
Evet, tomurcuk pek güzel değil mi Hakime?
Çünkü Barışcağızım mesaiye kaldı.
Baksana şunun güzel.
Ee, mesaiden gelene kadar dedi annengilde kalırsın dedi. Anam da benle beraber arkadaş olarak yürüyor. Ne güzel süslemişler ya. Çok güzel olmuş gerçekten. Renk katmış ya. Şuralara da tek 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 saksılar koymuşlar. Her birine de çiçek koymuşlar. Kesin şu evin sahibi. Şu evin sahibi yapmıştır değil mi anne onu? Gerçekten helal olsun. İşte kadın her yeri çiçek gibi yapıyor ya.
Bir de kedilere bakıyor bir sürü.
Annemin elindeki de bu arada sarı kantaronmuş canlarım.
He, arabam geliyor.
Yo.
Ses geldi.
Annemle beraber yürüyerek eve doğru gidiyoruz.
Eve doğru gidiyoruz galiba.
Beni de görün canlarım. Beni de görün. Vallahi öyle böyle yorulmadık. Öyle böyle yorulmadık yine. Otel açılacağı için gerçekten çok sıkıştırıyorlar.
Zamanla yarışıyoruz ya. Zamanla yarışıyoruz. Şimdiden
Canımızı okuyorlar yemin olsun. Bakalım ama yarın izinliyiz. Kadek ve ben yarın izinliyiz.
iyi oldu ya. İzini hak ettik, hak ettik. Güzel oldu.
Gerçekten.
Güzel oldu, öldük ya. Kollarım yukarı kalkmıyor ya.
Annem banyodaydı bugün. Banyodalar, banyodaydı yani. Bütün odaların banyolarını yaptı.
Şimdi hani o şey gibi var ya.
Ben de annem kendi videosuna konuşmadığı için konuşmayı özlemiş canlarım.
Leyloş'una Meryem var ya. Allah'ım böyle insan da gülmekten öldürüyorlar bazı. İkisi kakışa kakışa. E, Leyloş balkonları yıkıyor. Meryem de toz alıyor. Ben de banyoları yıkıyorum.
Evet. Ben de canlar e, Şey yapıyorum, koridordaki camlar vardı ya, onları siliyorum işte, dışlı boydan boya camlardayım yine. Pencereleri siliyorum. Ön taraflarında sıkıntı yok da arka taraf çok zorluyor gerçekten. Ve nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Bakar mısın, tırnak diplerim bile simsiyah oldu. Yıkıyorum yine çıkmıyor şu an. Baksana anne.
Sen koridor camları da siliyorsun.
Öyle bir şey ki nasıl?
Neden simsiyah oldu senin ellerin?
Kenarı lastikleri var ya, siyahı akıyor.
He tamam.
O bezler niye simsiyah oluyor?
Pencerelerin kıyıları siyah lastik ya, doğru.
Tabii. Ondan sonra sonra koridorları süpürüyorum. Sonracığıma eksik malzeme oldu mu şef diyor hakime git çamaşırhaneye şunu al gel. İşte şuraya git şunu al gel. Git gel git gel ve ben de çok yoruldum gerçekten.
Hı. Ben de öyle. Bir yeşil genel temizliğe indim. Bir ne, neye dediler ya? Dur, klonet bitti, ona indim. Abo, yürü yürü bitmez.
Şu an şu telefonu bile tutuyorum ya, kolum ağrıyor. İkide bir yer değiştiriyorum. Bir sağ bir sol diye. Kollarım ağrıdı cam silmekten. Ne yapalım? Ekmek parası kazanmak kolay değil ama harcaması, harcaması çok basit.
Ne yapalım? Yarın yaşasın tatil.
Hemen paracık gidiveriyor vallahi.
Şimdilik bakalım hak işle aynı ya. İzinlerimiz sonra değişmezse.
Ki değiştirirler anne.
Şimdilik perşembe.
Değiştirirler. Aynı güne birazcık zor ve ya değişmese iyi.
Değişmese mi ya hakime? Değişmesin değil mi?
Ya iki yönden de hem iyi hem kötü aslında Kadek, biliyor musun?
İkimizin biri olsun.
Hani kötü olmasının sebebi ne?
He. He.
Mesela ben izinliyim diyeyim, sen benim yerime arada bir çıkıp bakıyorsun mesela.
Kaç çıkış var?
Ya da bakan kişiye diyorsun temiz yapan kızımın yeri. Ya da şey yapıyorsun, sahip çıkıyorsun.
Araban, arabanı ayarlıyorsun, ilaçlarını düzenliyorsun değil mi?
Heh. Şimdi ikimiz de birden yokuz. Kadınlar hep bizim havlularımızı, çarşaflarımızı alırlar götürürler.
Evet, arabamız tam takır
<laughs> Gibi döneriz ikimiz de.
Ha, o yönü iyi değil.
Berbat olur.
Yapacak bir şey yok ama nasıl olacak bakalım, ben de bilmiyorum.
Hem sıcak hem böyle değişik basık bir hava var şu an.
Bungunluk. Bungunluk, ben bunu aldım.
Burası yine mi boşaldı ev?
Yok, boş değil.
Ne bileyim, camında perde bile yok da.
Muzcular kalıyor. Yok işte camlanda perde bile yok. Aynen.
Öyle yani canişkolarım. Normalde ee, video çekmek yine aklımda yoktu da o çiçekleri falan görünce dediğim gibi siz aklıma geldiniz.
Kantorunu gördünüz mü?
Hemen dedim açılış yapayım dedim.
Pek güzel. Her derde devaymış bu canlar.
Evet. Dedim ya bir tane abla elime verdi. O kırmızı kantarondu. Kenara gel anne.
Aa, araba geliyor.
O kırmızı kantarondu. Bu sarı kantaron. Her birine tabii ki farklı özellikleri var. Ee, benim sürdüğüm kırmızıydı. Gerçekten iyi geldi. Ay sert esti şimdi de.
Hava çok değil.
Bahar gelmiş, her yerde papatya var ya. Çok güzel.
Papatyalara bak.
Biraz size şöyle mis gibi köy havası göstereyim. Canlarım, görüyor musunuz şuraların güzelliğini ya? Alıştım ya ben buralara. Başta var ya.
Alıştık.
Zaten her zaman anlattığımız gibi çok zorluk çektim alışmaya. Şimdi de Banaz'a falan gidince bomboş geldi ya bana, değil mi anne? Çok kötüydü. Canlarım, tam size bunu videoyu çekerken şef aradı. O yüzden yarıda kesildi. Kusura bakmayın.
Selda'mız.
Selda şefimiz aradı. Yarın izinlisiniz, haberiniz var değil mi diye.
Ee, var dedim ben de.
Bu arada şefimiz değişti. Kat şefimiz.
Evet, kat şefimiz değişti canlarım. Onu da söyleriz. Ee, şey, tabii on sekiz senedir çalışıyor, e, Dilek Hanım şefimiz olacak.
Kaç senelik eleman oranın ama. dört on iki geliyordu o ya.
Ama, e, şey, aynen dört on iki idi.
Şimdi gündüze
Şimdi gündüze geçti.
dönmüş.
Geçince de bize bakacak işte. Dilek şefimiz de iyi sağ olsun.
Hı hı.
Bir sıkıntımız yok. Benim zaten bütün şeflerle aram iyi. <laughs> Ben neden? Bakın şöyle yanlış anlaşılmasın ama her şeyi yaparsan, ne denilirse tamam dersen hepsiyle aran iyi olur.
Tabii canım.
Bir karşılık vermeye gör.
Ya sen işini...
Bir hayır yok demeye gör. <laughs> O zaman kime olursa olsun bu şef için değil, herkes için geçerli. Anana babana bile tamam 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 de, yok deyiver aman en kötü evlat sen ilan edilirsin yani.
Heh.
<laughs> Kim olursa olsun. Mesela eşinle bile konuş tamam tamam de, bir şeye hayır de, amanin kıyamet.
Öyle, bu genelde böyledir değil mi? Sen iyi oldun mu herkes iyi olur.
Tabii ki herkes iyi olur. Bu hayatın kanunu böyle maalesef.
Bu genelde böyledir.
Canlarım, bilmem kaçıncı günden merhaba. Vallahi en son perşembe demişim, izinliyim yarın demişim galiba. O izin geçti, onun üstüne bir izin daha <laughs> geçti galiba. Tam emin değilim, yalan da söylemek istemiyorum. Ee, görüşmeyeli nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Ee, en son annemgilde kalmıştık. Canlarım, bugün günlerden pazartesi. Öldüm, bittim desem inanır mısınız? Bilmiyorum ama inanırsınız herhalde. O kadar çok yoruldum ki <laughs> bugün. Ee, berbat bir haldeyim. Ee, aslında hava güzel de biraz serinledi. Balkonda oturuyordum. O yüzden bu yeleği giydim. Normalde kısa kollu. Yaz mı kış mı belli değil bende. Havalar da öyle ama. Bir geliyor bir gidiyor yani. Bir güneş açıyor sıcacık, bir bakıyorsun birden yağmur başlıyor, doluyor yağıyor falan. Bir de Antalya'nın az çok havasını bilirsiniz. Hiç belli olmuyor, aynı ben gibi. <laughs> Ee, artık otelimizi hayırlısıyla açtık canlarım. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Ee, zor oldu ama sonuç güzel. Yani açtık. Ee, tabii ki bazı katlarımız daha açılmadı. Beşle lobi duruyor. Onlar da bugün yarın açılacak. İlk misafirlerimiz girdi bile. Hatta ve hatta misafirler girdi çıktı bile. Gerçekten bugün toplam beş tane çıkışım vardı ve katım full canlar. Yani iki gündür yirmi iki odanın yirmi ikisi de dolu. İnanın yani. Ve bugün beş tane çıkışım oldu. Türk misafirdi. iki gün kaldılar. Ee, bugün de çıkış yaptılar.
Öldüm bittim o yüzden. Ee, yorucuydu sağ olsun, Allah razı olsun. Annem tabii ki yardım etti bana. Onunla beraber bitirdik. Bugün hiçbir şeye halim yoktu normalde. Affedersiniz, evde çok kötü durumdaydı benim. Hani çamaşırdır, bulaşıktır hallediyordum ama adam akıllı bir elim deyip de bir temizlik yapamıyordum. Ee, bugün Barış işte işten geldikten sonra Barış abigilin orada bir işte bir şeyler yedik. Hazırlayacak yanım yoktu. Ee, orada bir şeyler yedik. Barış dedi ki motorda arıza var. Yine zaten bilirsiniz, yine araba, motor bunlar hep arıza. Devamlı bir şey çıkıyor. Sağlık olsun, onları yaptırmaya gitti. Ee, burada bir lastikçi falan var. Oraya gitti saat beşte, saat şu an yedi buçuğa geliyor. Ee, hala gelmedi. Aradım. Daha bir saatlik daha işim var dedi. Fırsat bu fırsat dedim ben de. Çünkü evde eşler olunca da birazcık temizlik zor oluyor. Hele hele benim için yani. Barış evde oldu mu ben temizlik doğru dürüst yapamıyorum. Ee, bir de işten de yorgun argın geldiğimden dolayı hiç canım istemiyor. Akşama kadar zaten temizlik yaptım. Burada da dinleneyim evimde diye düşünüyorum ve bırakıyordum yani. Ama bugün Barış da yok madem dedim. Hakime sık dişini, şu evi güzelce temizle dedim kendi kendime. Eve girdim, size yemin ederim. Niye yemin ediyorsam? Bugün bir inandırma peşindeyim. <laughs> Ee, eve girdim. Girer girmez temizliğe başladım. Ve saat dediğim gibi yedi buçuğa geliyor. Daha yeni oturdum. beşten bu yana. iki saattir evi temizliyorum. Otelde temizlik yapmışım. Yetmez. Yapma, yaptığım yetmezmiş gibi. Ee, beş çıkışın üstüne bir de evi temizledim. Size de son halini şöyle temizken göstereyim içime sinesine. <laughs> Sonra gösteremiyorum zaten. Ee, ondan sonra bir kahve yaptım. Daha doğrusu kettle'a su kaynattım. Şimdi kaynadı. Balkonuma çıkacağım. Şöyle bir keyif kahvesi içeyim dedim artık. Hak ettim çünkü bunu diye düşünüyorum. Çok konuştum. Kafanızı ağrıttım. Konuşmayı da özlemişim. Kusura bakmayın. Hadi bakalım neler yapmışım. Kamera çok kötü gösteriyor ya. Işığı da yaktım daha net görün diye ama tertemiz evimi temizledim. Hatta tütsümü de yaktım. Durun kesin sehpa. Ya düşmesin diyecektim, düşürdüm. <laughs> Neyse. Daha buraları pırıl pırıl yeni temizledim, sildim. Her yerin tozunu aldım. Zaten şuraları görüyorsunuzdur. Bakın. Parlıyor, parlıyor. Resmen parlıyor. Çıtırım da orada benim güzeller güzeli kızım, aşkım, bir tanem de burada. Oh, keyif bir bunda vallahi akşama kadar yatıyor. İşte tertemiz salonumu temizledim. Hala eski halıda duruyorum. Öbürküne geçiş yapamadım. Yıkamamız lazım. Yıkayıp sereceğim. Ona da fırsat bulamadık açıkçası.
Öyle duruyor. Salonumu tertemiz temizledim. Koridorumu aynı şekilde tertemiz süpürdüm, sildim. Mutfağımı aynı şekilde. Ee, mutfağın halısını değiştirdim. Bunu serdim. Şurada köşemiz var. Oturuyoruz yani bazen. Ve bunu getirdim. Su sebilini getirdim. Artık havalar sıcaklaştı. Ve buradaki suyun tadı gitmeye başladı. Böyle değişik bir tat oluyor. Ondan dolayı Barış geldiğinde buraya taktırtacağım. Bu damacana da yerden kalkmış olacak. E, makinemizde çalıştırırız artık diye düşündüm. Bakalım Barış geldi ne diyecek bilmiyorum ama onu da buraya getirdim. Ee, dediğim gibi kahve hazırladım buraya. Yanına da bir bisküvi. Birazcık acıktım. Ocağımı falan sildim. Tezgahımı temizledim. Te, e, şeyi şu iç kısmı çamaşır suladım. Parlıyor zaten. Gelelim bakalım bakalım öbür taraflara da gidelim. Çıtır'ın odasına bakalım. Çıtır'ın odası biliyorsunuz benim savaş alanı. Hala daha aynı ama bir tık toparlı hali diyeyim size ben. Ee, buraya Barış'ın eşyaları yığdık yığdık. Yorganlar anneme gidecek. Ee, onlar da öyle kaldı. Çıtır'ın maması, Çıtır'ın kendisi. <laughs> Ee, böyle Çıtır'ın, ha doğru, bir de Çıtır'ın tuvaleti temizlenecek. Siz söylemeden ben söyleyeyim, onu unuttum. Bir türlü ona fırsat gelmedi. <laughs> Çıtır'ın da tuvaletini temizleyeceğim. Yatak odasını da aynı şekilde her yeri güzelce sildim, süpürdüm, çırptım. İnanın içime bir sindi bir sindi, tam sindi yani her yer. Daha sonra birkaç sipariş verdiğim bir şey vardı canlarım. Onu video çekmediğim için o sıra size gösteremedim. Böyle Trendyol'da falan da bayağı övüyorlardı. Açıkçası çok merak ettim. Gerçekten e, çok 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 memnun kaldım. Hemen sizlerle de paylaşmak istiyorum. Durun bakayım. Tripodumuza takayım sizi. Ee, size de göstermek istiyorum. Öncelikle bir şu makyajımı sizle beraber gaza gelip çıkartayım. Ee, ellerim bile sızlıyor yani. Bu arada cildiyeye randevu almak için aradım bugün. Ama e, randevu, randevu <laughs> yokmuş maalesef. Manavgat Devlet Hastanesi için randevumuz bulunmuyor dedi. Bugün aradım, annem de yanımdaydı. Bulamıyorum ya. Perşembe günü eğer izin, izinli olursam sağlık ocağına gideceğim. Aslında de, işte doktora gitsem daha iyi de randevu yok maalesef. Ondan dolayı sağlık ocağına gideyim. Belki bir krem falan verir. Kırmızı kantaron yağı getirmişti dediğim gibi otelden bir tane abla bana. Biraz geçirdi gibi oldu ama yok. Geçmiyor canlarım, geçmiyor. Devam ediyor. Ondan sonra bir tane egzama kremi midir nedir şefimiz söylemişti bana. Ondan aldım, denedim. O da aynı şekilde etki yapmıyor, göstermiyor. En iyisi bir sağlık ocağına çıkıp göstermek. Gösterdim de herhalde ben bunları ya. Bilmiyorum ki.
Bir çare bulamadılar yani anlayacağınız. Ve bugün ve dün çarşafları tuta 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 tırnaklarımın dipleri acıyor. Böyle parmaklarım, belim, sırtım <laughs> ağrıyor. Artık başladı Hakime'nin yorgunum, yorgunum deyişleri, değil mi? Ekmek parası kazanmak kolay değil canlar ama harcaması bir o kadar basit. Çok çok basit. Bu arada saçlarım uzamış mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Yazarsanız çok sevinirim. Ee, son iki gündür işte göstereceğim ürünleri kullanıyorum. Gerçekten alın aldırın diyorum yani. <clears throat> İşbirliği falan değil. Tanıtım da değil. Paramı verip aldım yani. O yüzden bana inanın ve güvenin. Ben çok memnun kaldım. Tabii ki her saç tipine belki uygun değildir ama e, ben gayet beğendim. Ay. <coughs> Belim çok ağrıyor. Ay ay. Öncelikle Urban, doğru söylüyorumdur herhalde, bilmiyorum, okunuşunu söylüyorum. Bu biyotin ve kafein e, içeren saç güçlendirici, sağlıklı uzamaya e, yardımcı, dökülme karşıtı sprey tonik, her saç tipi için diyor. Vegan formula diyor. Bunu aldım. Bunu alıyorsunuz canlarım. Çalkalıyorsunuz bir güzelce. Çalkaladıktan sonra bunu saç uçlarınıza değil, şu şekilde ayırarak saç diplerinize uyguluyorsunuz. Tamam mı? Şöyle birkaç pompa şöyle ayırıyorum. Uyguluyorsunuz. Uyguladıktan sonra şöyle saç diplerinizi kaşıyın. Yani masaj yapın. Hem de her yere eşit bir şekilde gelsin. Oo, parmak uçlarım ağrıyor, acıyor. Böyle. Vaktiniz varsa daha da masaj yapın. Ben şimdi size göstermelik yapıyorum bunu. Daha sonra yine ben bunu Trendyol'dan almıştım bu tarağı. Yani hayatımın en güzeli, en güzel tarağı diyebilirim. Gerçekten benim saçlarım kalın telli ve birbirine çok çabuk hemen geçen bir saçım var. Dolaşan diyeyim. Saçlarım hemen birbirine dolaşıveriyor. Mesela ben şimdi tarayayım. beş dakika sonra hiç taranmamış gibi oluyor saçım. Hiç memnun değilim ondan ama yapacak bir şey yok. En kolay da bu saç tarağı açıyor. Diğer saç tarakları saçlarımı mahvediyor ve açmıyor. Çok acıtıyor canımı. Ama bu öyle değil. Gerçekten harika bir şey. Zaten illaki kullananlarınız vardır aranızda veyahut da görenleriniz vardır başkasında. Gerçekten elliye mi kırka mı artık bir o fiyatlarda bir şey almıştım. İşte saç diplerimize bu şekilde uyguladıktan sonra tarıyoruz. Zaten tararken de birazcık saç diplerinize bir tık bastırın.
Sonra ikinci ürünümüze geldiğimizde ise yine aynı markanın, bu da kuru ve zayıf yavaş uzayan saçları için, yani kuru ve zayıf yavaş uzayan saçlar için ekstra dolgunlaştırıcı, güçlü ve sağlıklı uzama, yoğun nem ve parlaklık veriyormuş. Sıvı saç bakım kremi diye geçiyor. Bunu da aynı şekilde çalkalıyorsunuz canlarım. Bunu saç diplerine değil, saç uçlarına sıkıyorsunuz. Şöyle. Hem o kadar güzel kokuyor ki. Of, o kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Bunu da aynı şekilde <clears throat> sıktık. Birini diplere, birini de uçlara sıkıyoruz. Şöyle yapıyorum. Ve tekrardan tarıyorum. Bunu dün, bugün, bir de dünden önce galiba iki üç gündür kullanıyorum. Ya abartmış gibi mi olurum, oluyorum bilmiyorum ama ertesi gün fark ettim ya. Hani böyle daha bir dolgunlaştığını hissettim. Sanki uzadığını hissettim. İki günde uzamaz da yani bir his veriyor size yani. Onu alıp kullandığınızda anlayabilirsiniz. Keşke reklam yollasınlar. O kadar övdüm yani. <laughs> Ama yok. Nerede? Ama şaka maka saçlarım uzadı canlarım ya. Uzasın uzasın. Ben daha da böyle belime kadar gelsin istiyorum. Gerçekten. İnşallah öyle olur. Bakın. Aa, inanamıyorum. Bir tane bile saç çıkmadı bakın. Bak. Benim saçlarım çok dökülür. İki günde görüyorsunuz. Dediğim gibi bir tane daha saç ürünüm var. O da gelecek. Ee, Barış gelirken getirecek. Markete bıraktılar. Onu da geldiğinde başka bir videomda gösteririm. Dediğim gibi bu iki üründen çok çok memnunum. Normalde genellikle ben saçlarımı örüyorum. Önceden çok topuz yapardım. Artık topuz yapmıyorum böyle tepeye. Ya bu şekilde bırakıyorum ya da otelde örüyorum. Genellikle örüyorum. Çünkü salmak istesem de salamıyorum. Şuradan bağlayıp salsam da e, terliyorum ister istemez. Terlediğimde de saçlarım birbirine giriyor. Hiç iyi olmuyor. O yüzden bağlıyorum. Ya da örüyorum. Dediğim gibi bu saç ürünleri, diğer saç ürünüm de bu zaten. Bunu, buna bayılıyorum. Diğer videolarımda illaki göstermişimdir. Argan yağı. Ee, bunu saç uçlarıma sürüyorum. Hem çok güzel kokuyor, yumuşacık yapıyor. Bu da aynı şekilde uzattığını düşünüyorum ben. Öyle saç bakımında konuştuk. Haydi gidek kahvemizi içek. Zaten kahve suyu da soğudu. Bir daha ısıtacağım. Gidek gidek gidek.
Ay yürüyemiyorum resmen, belim ağrıyor. Şunu şöyle makyaj temizlememi de şuraya atayım çöpüme. Ay ay kaynasın tekrar suyumuz bakalım. Evet kaynadı. Bu arada lavaboyu falan da çamaşır suladım. Ya bugün tam bir temizlik günü ilan ettim anlayacağınız canlarım. Şimdi keyif yapmaya gidiyorum balkonuma. Ay, ay nasıl yorulmuşum. Bu videoda acaba kaç kere yoruldum dedim. Hiç bilmiyorum. Belim ağrıyor. Belim ağrıyor. Ay. Neyse bir kahve keyfi yapacağım balkonda tek başıma. Kociş de yok. Motor yaptırıyor. O da çok yoruldu bugün. Vallahi belim ağrıyor diyordu o da. Onun işi de zor. Ya kimin işi zor değil ki? Herkesin işi zor ya. Vallahi Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. İşinde gücünde kolaylıklar versin Rabbim. Ben de kahvemi içeyim. Ve şurada balkonda oturduğum yerde bu videoyu da editleyeyim. Yüklemeye de koyayım. Sonra oy, sonra kalmasın. Sonra yarım kalıyor. Aman boş ver diyorum. Öyle öyle kalıyor gidiyor. Manzara. Evet. <laughs> Evet canlarım. Artık videomun sonuna geldik. İnşallah beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.